Evet, çocuğum doğmadan önce ona çok güzel bir şiir yazmıştım. Ellerimle çocuğuma şiirimi yazdım. Ellerimle toprağa verdim.
Kızımı biz karın ağrısı şikayetiyle devlet doğum evine götürmüştük yirmi altısında. O gün götürdüğümde karı, geniz akıntısı var deyip tahlil yapmadan bizi geri gönderdiler. Ondan sonra o gün ilaçlar verildi. İlaçları kullanmamıza rağmen tekrar düzelme sağlanmadı. Ertesi günü tekrar götürdük biz çocuğu. Şikayetleri devam ettiği için o gün tahliller yapıldı. Tahlillerin sonucunda akşamüstü yatış verilmesi gerektiği söylendi. Yatış yapıldıktan sonra ertesi günü doktor ameliyat dedi. Apandis ameliyatı, apandis şişmesi var dediler. Şişmesine rağmen apandis hemen ertesi günü sabahsı alındı zaten, pazar sabahı. Fakat ameliyat oldu. Ameliyattan çıktı, normal dediler. Ameliyatta bir problem olmadığını söyledi bize doktor hanım. Fakat kusma şikayetleri devam etti. Hani halsizliği düzelme sağlamadı yani. Ertesi günü de yürüttük, yedirdik, yedirdiklerimizi çıkarmaya devam etti. O akşamsı da ameliyattan bir gün sonraki gece on iki kırk beş sıralarında çocuğum için iğne yapmaya geldi hemşire hanım. Hemşire damardan ilk iğneyi vurdu. İlk iğneyi vururken çocuğum uykudaydı. Uykudan hani sıçrayarak uyandı. Kasılmaya başladı. Dedim ki hemşireye, hemşire hanım kasılıyor. Elif dur, sakin ol, tamam bir şey yok demesine rağmen dedi. İkinci iğneye tekrar devam etti. Ben bağırmaya başlayınca bıraktı. Yardım çağırmaya çıktı. O şekilde diğer hemşireler de geldi. Çocuğum orada müdahale ettiler. Hani çocuğum orada kollarımda can verdi yani. Hani aşağı indirdiler ama canı yoktu çocuğumun yani. Hani hemşirelerin yaptığı iğne de orada yazmıyor. Ölüm raporunda yalan yazılanlar var. Hani biz bu acıyı yaşarken bir de bu yalanlar daha da çok canımızı yakıyor. Hani ben kaç ay oldu o süreçte hamileydim. Çocuğum doğdu. Çocuğuma dönemiyoruz, sevemiyoruz çocuğumuzu. Çocuğumuza odaklanamıyoruz. Gidenin acısı geleni bastırıyor. Hani, hani bu süreci atlatamıyorum zaten. Hani kaç ay oldu evden çıkamıyorum.
Hani çıksam insanlara bakamıyorum. Hani sonucu belli değil. Çocuğum yok yani. Alışamıyorum, kabullenemiyorum. Ortada dönen yalanlar var, inkar var. Hani gelen bir otopsi sonucu yok, sonuç yok. Süreç ilerlemiyor. Çocuğum hani öldü ama neden öldü onu da bilmiyorum yani. Hani bu süreci nasıl atlatacağız onu da bilmiyorum.
Ayın otuzuna geçtiğimizde on iki kırk beş civarı hemşire odamıza geliyor ve çocuğuma uyku halindeyken iğne yaparken çocuğum kasılmaya başlıyor. Eşim diyor ki çocuk kasıldı diyor. Bir şey olmaz diyor ve Elif diyor sakin ol diyor. İkinci şırıngayı yaparken çocuğum tamamen kasılıyor. Hemşire koşarak yardım çağırıyor ve mavi kod veriliyor. Herkes geliyor. yirmi dakika yakın çocuğum odada müdahale edildi. Eşim beni saat sıfır sıfır elli civarı aradı. Böyle bir olay yaşandığını söyledi. Ben apar topar hastaneye gittim. Ve biz çocuğum yirmi dakika müdahaleden sonra yoğun bakıma indirildi. Yoğun bakımda yetmiş iki dakikaya yakın müdahale edilmiş ve çocuğum hiçbir şekilde geri dönmemiş. Bir gün sonra çocuğumun ölüm raporunu aldığımda ölüm raporuna şöyle yazılmıştı. sıfır sıfır elli beş çocuğun morarmaya başlamasıyla nefesi olmayan çocuğa mavi kod verilerek müdahale edildi. Ama bu yalan. Çünkü benim çocuğuma hemşire iğne yapar, yapılırken bu hale geliyor. Hemşire giderek yardım çağırıyor. Ve benim buradaki şeyim şu. Benim çocuğum hemşire iğne yaparken bu hale gelmesine rağmen neden ölüm raporunda bu gizlendi? Neden sıfır sıfır elli beş yazılarak biz yanıltıldık? Benim tek derdim evladımın neden öldüğünü bilmek. Bu da bir baba olarak benim hakkım olduğunu düşünüyorum. Doktorla görüştüm. Doktor diyor ki sıfır sıfır kırk beşte hemşire gözleminde böyle bir uygulama yok diyor. Ama yanımızda yatan hasta dahil, eşim dahil herkes çocuğa iğne yapılırken bu hale geldiğini biliyor. Ve bu neden saklanıyor? Ve bu süreç neden bu kadar uzadı ben bilmiyorum. altı ay geçmesine rağmen henüz benim çocuğumun otopsi sonucu bile çıkmadı. Benim tek derdim şu an sesimi duyurmak, evladımın neden öldüğünü bilmek. Ve bunun için de ömrüm yettiği sürece mücadele edeceğim. Şu an hastanede disiplin soruşturması başlatıldı. Birçok kişinin ifadeleri alındığı söylendi. Ama e, otopsi raporu çıkmadığı için şu an adli süreç başlamadı. Bu otopsi raporunun çıkması bekleniyor ve altı ay geçti. altı ay geçmesine rağmen çıkmadı. Ben şu an kendi yeni doğmuş evladımı sevemiyorum. Sevemiyorum yani kendi çocuğumu sevemiyorum. Çünkü acım o kadar büyük ki bir sevincim var. Acım o kadar bastırıyor ki sevincimi yaşayamıyorum.